Aa, of. Ha, bu her zamankinden fazla. Ha.
Gözlüğüm. O olmadan göremem. İşte burada.
Hapşı. Aa, affedersin. <laughs>
Ama daha iyi temizlemiştim.
Aha, evet.
Evet.
Aa, güzellik yarışması.
Güzellik yarışması vay canına.
Aa, artık diyetteyim. Ah, hoş bir fotoğrafa ihtiyacım var. Ah, ah, aha, beğenmedim. Ah, bana yardım eder misin? Ha. Ah. Ah.
Fotoğrafım nerede? Okul kim olduğumu bilmeli. Bas. Tamam ama daha iyisini yapabilirim.
Ah. Ah. Bu da ne? Tırnaklar mı? Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ne? Ah, ah,
Artık bir erkeğim. Kes şunu.
Oh, oh. <laughs> Bu eğlenceliydi. <laughs>
Çok güçlüyüm. Ve çok kokuyorum. Bu işe yarar. Çok daha iyi.
ah, ah, ah. Ah, ne? Ah, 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 ah. Bu morluğu nasıl kapatacağım? Fondöten mi? Ha ha. Aa, aa, aa. Ha? Ay, çok yapışkan. Aa, umarım her şeyi saklar. Ha, tamam. Aa, oo, bunları denemeyi hep istemiştim. Ha, aa, aa, herhalde kolaydır. Aa, aa, neredeyse bitti. Aa, aa,
Hey sen!
ha, aa, aha,
Sen!
Ah, ah. Ah, sen.
Ne yaptın sen?
Ah, bunlar ne? Ya bunlar neler oluyor?
Bu nasıl olabilir? Her yerim tüyle kaplı. Bak, bu iğrenç.
Bunu nasıl takacağım?
Bu haksızlık.
Bunu nasıl giyeceğim?
Sana yardım edeyim.
Ah! Ah, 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 ah. Hı? Ah, neyse. Ah, bu hiç rahat değil ki. Ah. Pardon. Aha. Ah. Öf, yanlış yol.
Hey, yanlış yol.
Ah, ah.
Oh, <laughs> merhaba. <laughs>
Buraya nasıl yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Erkekler bunu nasıl yapıyor? Bunu halledeceğim. Çok iğrenç. Kolay yoldan yapacağım. Hey.
Ha, bitti. Ah, ah. Kızlar bu tırnaklarla nasıl yaşıyor? Ah. Aha, her zaman işe yararsın. <laughs> Aa. Ah. Of, aha. İyice sileyim. Ha. Ha, ay. Çok iğrenç. Ah, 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 bu tuhaf. Aa, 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 am, e, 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 her yerden çıkıyor.
Ha? Bu da ne? Ha? Onlardan kurtulmam lazım. Of. Ay. Artık temiz ve pırıl pırılım.
Ah, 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 bu çok sıkıcı.
<laughs>
Ha.
Hey, o kızlar için.
Biliyorum tatlım.
Ha? Ay.
Ha? Vay canına.
Ha, hey, bacaklarına bak.
Ah. <laughs>
Yarışmada bunu giymelisin. Al şunu.
Aa, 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 aa.
Aha.
And your base for skin tone. Or brand clothes are just a dream.
Does it help your self-esteem?
Even if you're poor like me, gorgeous queen you still can be. Yummy and still beautiful.
Hapşı.
There are cheap ways to look cool.
Oh.
Kendine bir bak.
Aha.
<laughs> Yarışmadan önce gazoz yasak. <laughs>
Ah, ama dişlerime bir şey olmaz. Ah, ah, bak sevgilin geçiyor. Ha? Ah, ah,
Merhaba. Hey muhteşem şey, hadi seni hazırlayalım. Aletlerim. Seni çok tarz bir hale getireceğim. Vay canına. Bitti güzelim.
Vay canına.
Seninki $5.
Aa, vay canına.
Teşekkür ederim sıradaki. Bakalım ne yapabiliriz? Kuru görünüyor. Bitti. $500 lütfen.
Ha, bunun için mi?
Evet küçük hanım.
Aa, aa.
Yapabilirsin.
Hayır, yapamam. Of, ah. Aa, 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 aa,
Yapabilirsin. Aha.
aa, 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 aa.
Aha.
Ha?
Nasıl yapacağını seyret.
Lexi, istediğin şeyi aldım.
Teşekkür ederim anne.
Herkese merhaba. Güzellik yarışmasına hoş geldiniz.
Seyret beni.
Vay canına, güzel yürüyüştü. Sıradaki kız.
Daha iyi yapabilirim. Ha. Aha. Ha.
Başarabilecek mi?
Aa, dostum dikkatli ol.
Teşekkür ederim güzelim. Oh, ve kazanan Lexi. Gelmiş geçmiş en güçlü kız.
Evet, aha. Evet. <laughs>
Tebrikler.
İnanamıyorum, kazandın. Çok havalısın.
Önemli değil. <laughs>
Gülümseyin çocuklar.
Geri döndük.
Geri döndük. <laughs> Evet.
Yaşasın.
Olamaz.
Umarım Chris kabus görür.
O tam bir kabus. Ben Chris oldum.
Ah, Lily'nin bedeninde miyim? Ah, en azından bugün tıraş olmam gerekmiyor. Ha? Harika! Mükemmel!
Chris, uyan.
Ha?
Harika! Oğlum nihayet büyümüş.
Eyvah, şimdi ne yapacağım? Ne giymeliyim? Ne? Aa. Ha? Aha. Oh.
Senden nefret ediyorum Lily.
Ben de senden.
Hemen dışarı.
Pekala. Merhaba. Bu nasıl oluyor?
Merhaba. Tahtaya çık Lily.
Ah. Ha.
Hadi ama bu çok kolay.
Ah. Oh.
Chris, konuşmayı kes.
Hı? Ah. Ah. Huh.
Lily. Çık dışarı.
Selam Lily.
Ah.
Chris'in eşyalarıyla ne yapıyorsun?
Oh. Hiç.
Yeni giysilerime baksana.
Ha. Ha, neyse.
Aa, bu hiç hoş değildi.
Şuna bakabilir miyim? Aa, ne güzel bir renk.
Çok tuhaf.
Wow. Woohoo. Harika.
Bana yardım eder misin?
Aha. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ay, ay. Hey Chris, yakala. Ha, ha. Uf, ah, uf. Ah, ah, uf. Ha? Eyvah, olamaz.
Don't tell us what to do. Don't call it a taboo.
Peki nasıl geçti?
Hallettim. Oho, hayır olamaz. Bu yediğim en güzel çikolataydı. Biraz daha alabilir miyim? Ah, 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 ah.
Yarın önemli bir sınavın var. Hazırlanmak zorundasın.
Kardeşim sadece 5 dakikanı alır. Hadi oynayalım.
Aha.
Yeteri kadar zamanın var.
Tamam, sadece 5 dakika. Aha. Hmm. Aha.
Bu sınav hepiniz için çok önemli.
Chris neredesin?
Ah, geç kaldım. Oh, ah, ah, özür dilerim. Ah.
Ah.
Ah, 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 ah.
Dün harika bir oyun oynadık.
Sana çalış demiştim.
Ah, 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 ah. Ah. Psst, Lili, bana yardım et.
Hmm.
Teşekkür ederim. Harika! İlk iyi notumu aldım. <laughs>